Bay Sakin. Bay Sakin göğe bakan dal evindeki yatağında uyandı. Esneyip gerindi. Gözlerini açıp yeni başlayan günü düşünmeye koyuldu. Gün doğarken cıvıl cıvıl öten kuşların açık pencereden içeri süzülen seslerini dinledi. Cik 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 diye ötüyordu kuşlar. Derken bu tatlı an korkunç bir bağırtıyla bozuldu.
Kesin sesinizi.
Bağıran Bay Sakin'in yan komşusu Bay Huysuz'du. Gün doğumunda kuş şakırtılarıyla uyanmaktan pek hoşlanmıyordu. Bay Sakin pencereden ona neşeyle el sallayarak "Günaydın, iyi sabahlar Bay Huysuz" diye seslendi.
Bu sabahın neresi iyi?
Diye çıkıştı Bay Huysuz. Bay Sakin kahvaltı etmek için alt kata indi. Sandalyesine oturup bitki çayını yudumladı sakin sakin. Derken bu huzurlu sessizlik bir gümbürtüyle bozuluverdi. Peşinden daha büyük bir gümbürtü koptu. Sesler Bay Sakin'in diğer komşusu Bay Yaygara'nın evinden geliyordu. Bay Yaygara davul çalıyordu. Hem de kahvaltı saatinde. Bay Sakin gürültüden azıcık bile rahatsızlık duymadan
"Günaydın Bay Yaygara"
diye seslendi. Kahvaltıdan hemen sonra Bay Sakin sabah egzersizlerini yapmak için bahçeye çıktı. Derken bir ses tüm dikkatini dağıttı. Pek otoriter bir sesti bu. Böyle olmaz. Baksana yola bir dal düşmüş. Göletin de temizlenmesi lazım. Çalıları budamalı, çit kapısını da boyamalısın. Bu yolun karşısında yaşayan Bay Titiz'di. Bay Sakin,
"Günaydın Bay Titiz"
dedi sakince. Gördüğün gibi Bay Sakin görüp görebileceğin en sakin kişiydi. Tıpkı huzur dolu günlerde dingin denizler kadar sakindi. Ne öfkelenir ne huysuzlanırdı. Her günkü gibi yine yürüyüşe çıktığında taptaze sabah havası derin derin içine çekti. Küçük bayan hızlı son sürat yanından geçip etrafı egzoz dumanla boğduğunda sinirlenmedi. Küçük bayan inatçı manavda sırasını kaptığında da sinirlenmedi. Bay Sakin zor durumlar karşısında bile sakin kalırdı. Timsahlarla dolu bir nehirde sandalı alabora olduğunda da sakin kalmıştı. Hatta Bay Küçük'ün tırmanma ipi koptuğunda da sakin kalmıştı. Fakat Bay Sakin'i için için rahatsız eden bir şey vardı. Arkadaşlarının hayatları pek koşturmacalıydı. Huzur dolu orman yürüyüşü sırasında düşünüp taşındı ve arkadaşlarının hayatına biraz olsun sakinlik getirmeye karar verdi.
Yürüdükçe aklına bir fikir geldi. Ormanda şöyle hoş, huzur dolu bir yürüyüş herkese iyi gelebilirdi. Ancak yürüyüş hayal ettiği gibi gitmedi. Hiç de huzur dolu geçmedi. Hatta hiç hoş geçmedi. Üstelik kesinlikle sakin de değildi. Yorulan Bay Huysuz oflayıp pufladı. Ayaklarının ağrısından yakındı. Bay Yaygara sağa sola çarpa çarpa öyle gürültüyle yürüdü ki ormanda yaşayan canlıların hepsini kaçırdı. Küçük bayan hızlı, sanki çok önemli bir randevuya yetişecekmiş gibi orman yolunda koşturdu. Oysa randevusu yoktu. Küçük bayan inatçı ise ormandaki her yol ayrımında gidecekleri yöne itiraz edip durdu. Bay Titiz sürekli şikayet etti. Güneş çok parlıyordu, böceklerden hiç hoşlanmıyordu. Orman yolu niye böyle yamru yumruydu? Söylendi de söylendi. Zavallı Bay Sakin böyle olacağı hiç aklına gelmemişti. Fakat tam da kendisinden beklendiği gibi yine de sakin kaldı. Ve tam da kendisinden beklendiği gibi her şeyi yoluna sokmak için bir planı daha vardı. Ormanda yürürken pek sevimli bir ıslık öttürmeye başladı. Islığın rahatlatıcı melodisi ormana yayıldı. Arkadaşlarının kulaklarını şenlendirdi. Öyle büyüleyici ve rahatlatıcı bir melodiydi ki bütün arkadaşları sakinleşti. Adeta sihir gibiydi. Belki de gerçekten sihirliydi. Bay Sakin orman boyunca ıslık çaldı. Kısa süre içinde arkadaşları da ona katıldı. Hep birlikte ıslık çala çala yürüdüler. Hepsi de aynı melodiyi çalıyordu. Bir yandan ıslık çalarken etraflarında olan biteni de fark etmeye başladılar. Güneş ışınlarının yapraklara tatlı tatlı vurduğunu gördüler. Cıvıldayan kuşların seslerini duydular. Çiçekten çiçeğe konan kelebekleri fark ettiler. Hatta ayaklarının altındaki yumuşacık ve serin yosunlu yolu hissettiler. Hep bir ağızdan sakince, rahat bir nefes aldılar. Bu sakinliği bozan tek bir ses vardı. "Özür dilerim," dedi Bay Yaygara. "Beni hıçkırık tuttu da." Ve hikayemiz de burada bitti.